Balıklar için kullanılır. Kulağına kar suyu kaçtı tabiri balığın lezzetlendiğini simgeler. Eğer bol olursa fiyat da düşer. Karadeniz'de yağan karla hamsinin kulağına kar suyu kaçtı. Fiyatı ise cep yaktı. Sadece hamsinin değil, tezgahtaki tüm balıkların fiyatı zamlandı.
Kırmızı, solungaçlar kırmızı. Kulağına kar suyu kaçtı. Kulağına kar suyu kaçtı.
Samsun'da iki yüz kırk, İstanbul'da dört yüz lira. Karadeniz'de kulağına kar suyu kaçan hamsi megakentte balık tezgahlarını vurdu. Fiyatı cep yaktı.
Tezgahtaki favori balığınız?
Benimki hamsi, kızımınki istavrit. Hamsi dört yüz, istavrit iki yüz elli, istavrit alacağız demek ki.
Ve soğuklarla birlikte nispeten yağlanan Karadeniz hamsisi İstanbul tezgahlarında da yerini aldı. Bugün Karadeniz hamsisinin tezgahtaki kilo fiyatı dört yüz lira.
Evet, hamsi de alıyorum. Hı hı. Fiyatlar biraz yüksek.
Hamsi Şubat ayı soğuk havada en güzel, en lezzetli zamanı ama e, miktar olarak çok az çıkıyor. Taze hamsi, günlük hamsi, hı hı. Karadeniz balığıdır. Hı hı. E, bugün kilosu dört yüz lira.
Fiyatı uçan sadece hamsi değil, sarı kanatın kilosu yedi yüz lira. Olta istavriti iki yüz elli liradan satılıyor. Levreğin kilosuysa altı yüz lira.
Her şey güzel, taze de miktar olarak fazla çıkmıyor. Haliyle pahalı oluyor. Fiyatın ucuzlayacağını tahmin etmiyorum.
Ve işte Karadeniz. Bakalım Samsun'da balık fiyatları ne durumda? İlk sırada tezgahın açık ara gözdesi hamsi var.
Neye bakıyorsun?
Hamsiye baktım ama çok pahalı geldi bana.
Neden?
Niye öyle pahalı?
Aylardır kar bekliyorduk. Deniz kar görsün, hamsi kar suyunu görsün, kulağına kaçsın bekliyorduk. Hamsinin artık kulağına kar suyu kaçtı. Yağlandı. Artık mangal yapma zamanı. Kömür ateşinde cos.
Kulağına kar suyu kaçan hamsinin kilosu iki yüz kırk lira. Palamutun tanesi yüz seksen lira. Burada çinokop var. Kilosu üç yüz seksen lira ve mezgit kilosu dört yüz yirmi lira. Barbunun kilosu ise dört yüz yetmiş lira.
Yağlandı, yağlandı.
Bu sene pek e, bulamadığımız için ben devamlı bakıyorum, böyle bulursam iyi hamsi çıkmışsa alıyorum. Alalım bir, bir kilo tartalım usta.
Evet.
Ben hamsiyi sevmem.
Niye hamsi alıyorsunuz o zaman?
Hanım için alıyoruz.
Niye sevmiyorsunuz efendim?
Sardalya severim ben.
Hamsinin neyini yaparım? Ekmeğini yaparım, pilavını yaparım, buğulamasını yaparım. Yaparım da yaparım.
Kar suyunu yedi.